Merhabalar arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı ve x eşit 1 noktasında limiti var olan f ve g fonksiyonları için. Bak bunların zaten bir de tek başlarına da limitleri var. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bunları ayrı ayrı yazabilirim demek. O zaman bak ben bunu şöyle yazabilirim. Limit x giderken 1'e 2fx artı limit x giderken 1'e x giderken 1'e 3gx eşit miymiş arkadaşlar 2'ye? Arkadaşlar o zaman şu 2'yi başına katsayı olarak atabiliyordum. Bunun da şu 3'ünü başına katsayı olarak atabiliyordum. Değil mi? Şimdi geldim o zaman arkadaşlar. Fx'in limiti ne olsun? X giderken 1'e fx'in limiti a olsun. Gx'in limiti de şunun g'sini yazmamışız. Gx'in limiti de b olsun arkadaşlar. O zaman bak burası şöyle mi oldu? 2a artı 3b eşit miymiş arkadaşlar 2'ye? Sonra geldim bak bunu da şimdi ayırayım. Limit x giderken 1'e fx eksi limit x giderken 1'e 2 çarpı gx mi arkadaşlar? Değil mi? Eşittir 8. Şu ikisini katsayı olarak önüne çıkarabiliyordum değil mi arkadaşlar? O zaman bak bunun limitine biz ne demiştik? A demiştik. Bunun limitine de B demiştik. O zaman burası şöyle mi oldu? A eksi 2B eşittir 8. O zaman arkadaşlar bak şunu eksi 2 ile çarpayım ve bunları alt alta toplayayım mı? Eksi 2 ile çarparsam eksi 2A artı 4B eşittir eksi 16. Bak alt alta topladım. Şunlar gitti mi? 3B 4B daha 7B. 2 eksi 16 da eksi 14. Arkadaşlar o zaman B ne geldi? Eksi 2. Şimdi B eksi 2'yi de şurada yerine yazayım arkadaşlar. 2A eksi 6 eşittir 2'ymiş. A da ne geldi? 4. Arkadaşlar o zaman bak benim şu fx'in limiti bir noktasında 4'müş. Bir noktasında gx'in limiti ise eksi 2'ymiş. Şimdi bunu buldum. O zaman bana diyor ki 1'e giderken fx artı gx. Arkadaşlar bu da şu değil mi? Limit x giderken 1'e fx artı limit x giderken 1'e gx. Bunları da toplayalım dostlar. Bunları da toplarsam ne oldu? 4 ile eksi 2'yi topladım. Cevabım da 2 geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> Limit x giderken 2'ye fx çarpı gx. Arkadaşlar herhangi bir tanımsızlık durumu yoksa, herhangi bir sıkıntı yaratmıyorsa bana ne bileyim kökün için negatif yapar, paydayı 0 yapar vesaire. Direkt 2'yi yerlerine koyabilirdim değil mi? Bak direkt 2'yi yerine koyarsam arkadaşlar burası f2 çarpı g2 eşittir 15 mi? O zaman arkadaşlar bak f2'ye gel bir bakalım. F2 ne oldu dostlar burası? 4 artı k. Sonra g2'ye bakayım dostlar bak g2. G2'de ne oldu? 4 eksi 2k artı 1. Yani 5 eksi 2k. 5 eksi 2k birisi 4 artı k birisi. Bunların çarpımı 15'miş. Bak gel bunları bir çarpalım. 4 artı k ile 5 eksi 2k eşittir 15. Arkadaşlar bunları çarparsam ne oldu? Bak 20 eksi 8k artı 5k eksi 2k'nın karesi eşittir 15. Hepsini al karşıya at. Bak 2k kare artı 3k eksi 5 eşittir 0 mı? Buraya arkadaşlar 2k'ya k diyeyim. Buraya da 5'e 1 diyeyim. Şuraya arkadaşlar artı diyeyim. Buraya da eksi diyeyim. Dostlarım bak buradan ne geldi? K ya 1'dir ya da k eksi 5 bölü 2'dir. Ama bana soru ne diyor? K pozitif diyor. O zaman cevabım ne oldu? 1 oldu dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar bak limit x giderken 2'ye fx 1 miymiş? Bak o zaman ben şu limiti arkadaşlar burada çat çat yerine koyar yaparsınız ama ben biraz daha mantığı otursun diye uzun uzun yapacağım. Bak şimdi ben bu limiti şöyle yazayım mı? Limit x giderken 2'ye 4 üzeri fx eksi limit x giderken 2'ye 2 kök fx. Şimdi arkadaşlar limiti ben kökün üstüne de atıyordum, üste de atıyordum değil mi? O zaman şöyle yapayım bak. Şurası 4 üzeri limit x giderken 2'ye fx oldu. Eksi burası da bak 2 kök 2 kök, şunu derece gibi yazmayalım, 2 kök. Ne oldu arkadaşlar? Kökün içine attım. Limit x giderken 2'ye fx oldu. Bak limit x giderken 2'ye fx 1 miydi arkadaşlar? 1. O zaman şuraya da 1 yazıyorum. Buraya da 1 yazıyorum dostlar. O zaman şöyle mi oldu? 4 üzeri 1 eksi 2 kök 1. Bu da nedir arkadaşlar? 4 eksi 2'den 2 midir? Tam olarak öyledir deriz ve geçeriz. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Bunun limiti A'yı yerleştirelim o zaman arkadaşlar. Bak zaten şurası sabit değil mi? Bunun zaten limiti mimiti yok. Yani var ama kendisi daha doğrusu. O zaman bak arkadaşlar burası şöyle mi? Limit x giderken A'ya fx değil mi? Eksi 2 yazabilirim değil mi direkt şöyle? O da eşittir 3. Buradan arkadaşlar şunu görmüş olur muyum? Şu eksi 2 atayım. Hatta eksi 2 acele de etmeyelim arkadaşlar. Gelin şöyle tek tek yapalım. Limit x giderken a'ya 2 oldu burası. Eşittir 3. Arkadaşlar a zaten bu x 2 bir sabit olduğu için limiti nedir? Kendisidir değil mi? Limiti kendisi ise burayı gel bir düzenle. Şimdi limit x giderken a'ya fx eksi 2 eşittir 3 oldu. Bu eksi 2 de karşı artı 2 olarak geçerse burası 5 olur arkadaşlar. Şimdi bunu bulduktan sonra bak a yine bir sabit. X a'ya da gitse hocam a benim için bir sabit değil mi? O zaman ben bunu şöyle ayırabilir miyim? Bak limit x giderken a'ya 2 çarpı fx eksi limit x giderken a'ya burası a eşittir a artı 4. Hocam ayırıyorsun da şuranın limitinin ne olduğunu nereden biliyorsun? Bak biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü a sabit arkadaşlar. Bunun bize bir faydası bir zararı yok burada. Bunun limitinin olması demek fx'in limitinin olması demek değil mi? Şimdi geldim o zaman arkadaşlar. Bak şurada a'yı yerleştirirsem şurası 2 çarpı fa mı? 2 çarpı fa. Hatta şöyle yapayım. 2 yönünü atayım. 2 yönünü atayım. Çarpı limit diyeyim. X giderken a'ya fx diyeyim. Bak eksi. Arkadaşlar x a'ya da gitse kaça giderse gitsin burasının içerisi sabitse limiti odur. O zaman bak buranın limiti a çıktı. Eşittir a artı 4. Dostlar bak biz şunu 5 bulduk mu? 5 bulduk. Bak burada tam olarak o var mı? O var. O zaman yerleştirelim. Bak 2 çarpı 5 eksi a eşit miymiş? A artı 4'e. Arkadaşlar burası 10 eksi a eşittir a artı 4. 4'ü buraya aldım. 6 eşittir 2a. Dolayısıyla a da ne geldi arkadaşlar? 3 geldi dedik ve geçtik.
Şimdi arkadaşlar sorunun girişinde diyor ki gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonunun her x değeri için limiti var. O zaman arkadaşlar her x değeri için limiti varsa 1 için de limiti var. 1 için limitinin olması demek arkadaşlar 1'in sağında ve 1'in solunda bu limitlerin aynı gelmesi demek. Bak 1'in sağında m artı 2 gelmiş, 1'in solunda 2m eksi 1 gelmiş. O zaman bu m artı 2 ile 2m eksi 1 aslında birbirlerine eşit. O zaman eksi 1'i buraya attım 3 oldu. M'yi de buraya attım m oldu. Şimdi m'nin 3 olduğunu bulduk. M 3 ise arkadaşlar yerleştireyim. Burası 5, burası da 5. O zaman 1'in sağında limitim 5, 1'in solunda limitim 5. O zaman geldim arkadaşlar. Bak şimdi şuraya ben fx'in artık 1'de limiti olduğunu biliyorum. Bak şöyle bir yazayım. Limit x giderken 1'e fx eşittir 5. Ben burada limitin olduğunu bildiğim için bunu artık ayırabilirim arkadaşlar. Hatta şöyle yapabilirim bak. Ben bu limiti üssün içine atarım. Önce limit hesaplayayım sonra üs alayım derim. Bak limit x giderken 1'e 2x eksi fx üzeri 2. Arkadaşlar sonra gelirim bunu da şöyle ayırırım. Bak limit x giderken 1'e 2x eksi limit x giderken 1'e fx'in bunun karesi arkadaşlar. Şimdi dostlar şuranın limitinin 2 olduğunu biliyorum. Bunu zaten şurada bak 5 diye bulduk. O zaman 2 eksi 5'in karesinden bu ne yaptı? Eksi 3'ün karesi 9. Arkadaşlar aslında burada pat diye yerine koysanız da olur. Onu neden yapmıyorum? Yarın bir gün pat diye yerine koyamayacağınız sorularda neler yaptığımızı bilin ki o sorularda işinize yarasın diye o kadar hızlı ve kolay şekilde yapmıyorum açıkçası. Dedik ve geçtik bu soruyu da. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> Sıfırdan farklı gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonlarının tanımlı olduğu her x değeri için limitleri vardır. Arkadaşlar o zaman bak şurada her değer için limit var ama yine de paydası sıfır olabilir. Yani belki de limiti 0 bir noktasında bilmiyorum. O zaman ben şunu şöyle bir ayırayım. Limit x giderken 1'e. Şimdi geldim kesir çizgimi şöyle biraz daha kısa çekelim. Çektim. Şurası ne oldu? Fx bölü 3 çarpı fx artı 2 çarpı gx bölü 3 çarpı fx. Arkadaşlar eşit miymiş bu 4'e? Şimdi dostlar o zaman şurası şunlar gitti 1 bölü 3 mü oldu? O zaman o 1 bölü 3 sabit olduğu için dışarıya aldım. 1 bölü 3 artı limit x giderken hocam katsayı dedi nasıl dışarıdan? Aslında limitini aldım. Yani x 1'e giderken 1 bölü 3'ün limiti yine aynısı 1 bölü 3. O zaman burası da 2 çarpı gx bölü 3 çarpı fx eşit miymiş arkadaşlar 4'e? Bak 1 bölü 3 atarım buraya. Derim ki limit x giderken 1'e 2 bölü 3'ü de dışarı atayım, hatta önüne atayım. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. 1 bölü 3 atmadan önce şunu 2 bölü 3 olarak şu katsayıyı 2 bölü 3 olarak atayım. Bak burası 2 bölü 9 olsun. Bak 2 bölü 9 olsun. 2 bölü 9'u şu an karşıya atayım arkadaşlar. Çok pardon. Biraz saçmaladık. 2 bölü 3 önüne atayım. Şu artıydı. Ben bir an onu görmedim. 1 bölü 3 artı 2 bölü 3'ün de önüne attım. Limit x giderken 1'e gx bölü fx oldu. Arkadaşlar şu 1 bölü 3'ü de buraya eksi olarak gönderdim. Bak 4 eksi 1 bölü 3. O zaman ne oldu? 12, 11 bölü 3 mü oldu arkadaşlar? Bak şurası 11 bölü 3. Arkadaşlar şu 3'ler gitti. Her iki şu 2 de karşıya bölme olarak yollarsam limit x giderken 1'e gx Gx bölü fx dediğim şey ne geldi arkadaşlar? 11 bölü 2 geldi. Tamam, bunu bulduk. Şimdi geldim benden istenen şey diyeyim. Arkadaşlar şu benden istenen şeyi de şöyle bir ayırayım. Bak limit x giderken 1'e diyeyim. Şimdi şurayı fx bölü 3fx diye yazayım arkadaşlar. Fx bölü 3fx eksi burayı da 2 çarpı gx bölü 3fx diye yazayım. Arkadaşlar fx bölü 3fx. Şu fx'ler gitti. Bu 1 bölü 3 mü? Şimdi o zaman bak şöyle oldu. Yukarıda atladık buraya, yani hızlı geçtik. Burada yapalım gelin. 1 bölü 3 eksi 2gx bölü 3fx. Arkadaşlar bak bu 1 bölü 3'ün limiti zaten 1 bölü 3'tü değil mi? Bak bunu şöyle ayrı ayrı yazabiliyorduk. Limit x giderken 1'e 1 bölü 3 eksi limit x giderken 1'e 2 bölü 3 gx bölü fx. Arkadaşlar şu 1 bölü 3'ün limiti zaten 1 bölü 3. Eksi 2 bölü 3 katsayısını aldım dışarı attım. Çarpı gx bölü fx. Arkadaşlar gx bölü fx'in limitini de biz ne bulduk? Bak şurası şöyle oldu değil mi? 2 bölü 3'ün önüne attım. Dedim ki limit dedim x giderken 1'e gx bölü fx. Arkadaşlar gx bölü fx de 11 bölü 2. O zaman bak dostlar şunlar gitti mi? Bak şimdi ne oldu? 1 bölü 3 eksi 11 bölü 3 cevabımız da eksi 10 bölü 3 oldu dedik ve geçtik. Üçüncü kazanım testini de beraber bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.